Hello, merhaba, ben geldim. Sabahki videodan sonra birazcık sohbet edelim istedim. Birazcık konuları biraz daha açalım istedim. Çünkü böyle fitili çekince devamı geliyor. Bana da ilham geliyor. Anlatmak istediklerimi anlatmakla ilgili yolum açılıyor açıkçası. Yavaş yavaş alışıyorum. Öncelikle biz bu dünyadayız. Bu dünyada olduğumuz için bir takım şeyler olacak zaten. Çünkü biz burada böyle öğreneceğiz. Bunun başka yolu yok. Diyorsanız ki biz böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Tamam, o zaman bu videoları seyredeceğiz. Hep beraber el ele tutuşacağız, yükseleceğiz. Kozmik bilinci de yükselteceğiz. Bir daha da gelmeyeceğiz. Tamam, okey, o da olur. Ama önce kendimizi, bakış açımızı değiştirerek başlasak. Kendi frekansımızı değiştirerek başlasak. Değil mi? Kendi cennetimizi yaratsak önce, dünyayı değiştirmeden. Önce sen değiş, dünyan zaten değişir. Neyle ilgileniyorsan onları çekersin kendine. Gerçek bu. O yüzden söylüyorum, başkalarının dramatik bakış açılarıyla beslenmek seni bir yere götürmeyecek yani. Bakın, bunu yapmış biri olarak söylüyorum. Başkalarının fikirlerini önemseyen, başkalarının fikirleriyle hareket eden biri olarak söylüyorum. Hiç kimsenin dramatik bilgisi sizin üstünüze yapışıp kalmamalı. Böyle bir şey kabul etmeyin. Böyle bir şey de olmamalı zaten. Yazık değil mi size? Harika pırıl pırıl varlıklarsınız. Niye başkalarının negatif ve dramatik bilincini üstünüze yapıştırasınız ki? Sen değişirsen dünya değişir. Sen önce kendini yavaş yavaş değiştirmekle başla. Ondan sonra hep beraber el ele verip dünyayı değiştiririz zaten. Ya bu sefer ya sonraki sefer. Bir daha gelmek istemiyorsan bu sefer bilinçleneceksin. Enerjini yükselteceksin. Canım benim, biz buraya zaten yaşamaya, öğrenmeye geldik. Yani evde oturup öğrenemeyiz. Elimizi taşın altına sokmazsak öğrenemeyiz. Bunu yaşamış biri olarak söylüyorum. Başkalarının fikirlerinden beslenen, negatiften beslenen, dramatikten beslenen, bağımlılıktan beslenen biri olarak söylüyorum. Ben bu yolu yürümüş biri olarak söylüyorum. Hani öyle oturup da her şey yolunda, hiç kimsenin hayatında her şey yolunda olmuyor ki zaten. Biz buraya bunun için geldik. Her şeyin yolunda olduğu günler muhakkak gelecek. Biz bu senaryoyu değiştirir, üzerinde oynar, istediğimiz şekle getiririz ama bir şeyler öğrenmeden, farkındalığımız artmadan, enerjimizi başka bir yere yönlendirip pozitifle titreşmeden nasıl öğreneceğiz? Olmaz ki. Çünkü dünya imtihan dünyası. Ama burada imtihan dünyası derken burada da dramatik bir şey yok. Yani bu da başımıza neler gelecek gibi bir şeyden bahsetmiyorum ki. Güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler gelsin derken bundan bahsediyorum.
Hakkaniyetli olacağız, alveri dengeleyeceğiz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu videoları seyredenler arasında benim danışanlarım da var, takipçilerimden. Hiçbirine dramatik bir şey söyleyip kendimi bağımlı hale getirmeye çalışmıyorum. Her seans sonunda tüm sevgi dışındaki bağları kesip diyorum yolun açık olsun. Çünkü o yükseldiği zaman ben de yükseliyorum. Yani birilerini dramla beslemenin hiçbir alemi yok. Ay başımıza neler geldi, öyle öyle olursa. Herkes için olan herkesin kendine hastır. Sen neye inanıyorsan o olur. Ya bunu kelli felli bir bilim adamı söylediği zaman inanılıyor da ben böyle küpelerimi takıp bandanamı taktığım zaman mı inanılmıyor? Sinan Canan söyleyince inanıyorsunuz. Einstein söyleyince inanıyorsunuz. Ya gelin bana da inanın. İyi bir şeyle. Ben de onların talebesiyim zaten. Ben de onlardan öğrendiğimi anlatmaya çalışıyorum. Yani birazcık bakış açımızı değiştirebiliriz. Biraz telefonu elimizden bırakabiliriz. Ben bu yolculuğu yapar, ben 7-8 senedir sosyal medyam yoktu benim, bilen biliyor. Aydınlanma böyle bir süreç. Kendine ilgi alanı yaratıp onun arkasından gittiğin zaman, şimdi hatta şöyle söyleyeyim, Ocak ayından beri açmamla ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Bunları çıkıp anlatmamla ilgili ben ancak ikna oldum ve çok direnç gösteriyordum yani. Bu da benim aşmam gereken bir şeydi. O yüzden ben de size şunu yap bunu yap diyorum. Ben kendim çalışmıyor muyum zannediyorsunuz? Bakın çabalamıyorum, çalışıyorum. Sabah kalkıyorum, bolluk bereketime çalışıyorum. Doğru enerjilerle rezone olmak için çalışma yapıyorum. Olumlama yapıyorum. Bazen meditasyon yapıyorum. Yapıyorum tabii, size söylediğim her şeyi ben de yapıyorum. En çok ben yapıyorum. Ama şunu yapmıyorum. Gökyüzünde bu olacak. Yaptım. Yaptığım zamanlar oldu. Ama artık yapmıyorum. Size büyük bomba vereyim mi? Son 25 senedir Türkiye'deki bütün büyük astrologlardan, hatırı sayılır isimli astrologlardan danışmanlık aldım ben. Bir tane öngörü gerçek çıkmadı. Ta ki şimdiki hocamın bana, şimdiki 3 hocamın da bana okuduğu haritadan sonra her şey değişti. Ben hazırdım, algıladım ve yola çıktım. Onlar sadece bana duymak istediklerimi söylemişler ama onlar benim yolum değildi. İşte biz seanslarda bunu yapmaya çalışıyoruz. Gerçeği ortaya çıkartalım, yaşam planınızı elinize verelim ve frekansınızı değiştirelim. Hikaye bu. Yoksa biz bu dünyadayız, yaşayacağız tabii ya. Yani her şey püripak gidecek bir gezegen değil burası. Burası imtihan gezegeni, bir şeyler yaşayacağız. Ancak bunu en hafif şekliyle, En değiştirebileceğimiz senaryoyla, en kendi hayrımıza değiştirebileceğimiz şekilde biz yaratabiliriz tekrardan. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu bizim hikayemiz. Biz bunu baştan yazarız. Gelin yazalım. Bak yemin ediyorum yazarız ya. İnanın bana yani. Böyle konuştuğum zaman şakaymış gibi geliyor. Ben kendimi üzerimde yapıyorum. Ben bu bakış açısında biri değildim ki. Ben şu an sizin ne düşündüğünüzü biliyorum. Çünkü ben oradan geliyorum. Emek. Emek harcayacaksın. Çaba değil, emek. Biraz telefonu elinden bırak. Biraz güzel şeyler seyret. Biraz bir kitap oku. Hiç kimsenin kendi dramatik hayatından oluşturduğu fikirlerini, blokajlarını üzerinize alıp içselleştirip böyle devam etmek zorunda değilsiniz. Yok böyle bir şey ya. Ya tabii ki olacak. Bak bu arada şunu demiyorum. İşte yukarıda algol etkisi var. Şurada suikast oldu, burada deprem oldu. Ya tabii ki olacak. Burası dünya, olmasın mı? Benim söylemek istediğim şu: ne olması gerekiyorsa olacak. Sen buna müdahale olmak zorunda değilsin. Değilsin. Konuyu içselleştirme diyorum. Sen ne biliyorsun? Senin haritanda belki hayatını değiştirecek bir açı var şu an gökyüzünde. Baktırdın mı haritanı? Böyle bir şey yok, başına çok kötü bir şey gelecek diyenle de zaten görüşme ya. Kimse kimseye böyle bir şey söyleyemez. Hiç kimin hakkıymış bu? Bırakın, sıyrılın bu küçük küçük tanrı rolü yapan varlıklardan. Sıyrılın, geçin, gidin. Gidin, kimsenin size bir şey öğretmesine, yapıştırmasına izin vermeyin. Vallahi vermeyin. Gerçekten öyle bir şey yok çünkü. Bu senaryoyu siz yaratıyorsunuz. İlgi alanınıza sokmayın negatifi, ilgi alanınıza sokmayın dramı. Böyle kenarından geçin gidin, bak nasıl çiçekler açıyor hayatınızda. İnanın bana. İnanın. İyi şeyler olacak. Güzel şeyler olacak. Sadece bu dünyada olduğumuzu unutmayalım. Olan bazı şeylerin normal olduğunu unutmayalım. Yavaş yavaş da bunları yaşamayacağımız bilinç seviyesine gelelim. Enerjimizi güzel yere doğrultalım ve orada titreştirelim. Tamam mı Canikolar? Hepinizi çok öpüyorum. Arada bir böyle yaparız sohbet. Bay bay.